Kızılcık Şerbeti sekseninci bölümde neler yaşandı? Karnındaki bebeğin sorununu öğrenen Görkem bu durumu fırsata çevirmeye karar vererek Doğa'yı suçlamak üzere harekete geçer. Doğa ve ailesi Görkem'in yalanlarına inanmazken Ünallar ne yapacaklarını, kime inanacaklarını şaşırmış durumdalardır. Sevtap'ın mecbur kalıp çaldığı broş yüzünden Meri'nin başının derde girmesi içine sindiremeyen Nilay, kıvrak bir oyunla hem Meri'yi temize çıkararak hem de annesinin suçlanmasının önüne geçecektir. Firaz, evinde kaldığı İmam İlhami ile arkadaşlığını ilerletmekte. Nursema ile olan yakınlığını da korumaktadır. YouTube'da program yapmaya başlayan Kıvılcım'ın ilk konuğu Ömer olur. Ailesine karşı durarak Doğan'ın yanında yer alan Fatih artık dönülmez bir yoldadır. Sizce Kızılcık Şerbeti'nin seksen birinci yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Kızılcık Şerbeti dizisini sevenler videoyu beğenerek sayısını gösterebilir.